Merhaba, bugünkü dersimizde Illustrator'da görselleri, nesneleri nasıl dışarı aktarabiliriz bunu öğreneceğiz. Daha önceden hazırlamış olduğum bir 5+1 ses sistemi vektörü var burada. Buradaki görselleri istersek tek tek, istersek de hazırladığımız çalışma yüzeyini kullanarak tamamını ya da hepsini seçerek arkası saydam olacak şekilde yine tüm nesneleri birlikte dışarı aktarabiliriz. Öncelikle çalışma yüzeyi olarak dışarı aktarmayı öğrenelim. Belgemiz RGB, web için, ekran için, yani dijital bir proje olduğu için RGB olarak çalıştım. Ve ölçümüzde piksel olarak 2551 çalışma yüzeyimizin ölçüsü. Önceden milimetreydi, sonradan piksele çevirdiğim için böyle küsuratlı bir şey çıktı aslında. Ancak siz her zaman dijital işleriniz için piksel üzerinden çalışın. Çalışma yüzeyimizi görsel olarak dışarı aktarmak için dosya, dışa aktar, dışa farklı aktar seçeneğini seçiyoruz. Nereye kaydedeceğimizi seçtikten sonra buradan hangi formatta kaydedeceğimizi de seçebiliyoruz. Mesela JPEG, PNG, TIFF, SVG, PSD, birden fazla dosya şekli mümkün. Biz şu an PNG ile çalışacağız. Çalışma yüzeylerini kullan diyorum. Çünkü çalışma yüzeyimin tamamını çıkmasını istiyorum. Burada bir background vermişim. Eğer birden fazla çalışma yüzeyiniz varsa, mesela 10 tane çalışma yüzeyiniz varsa, sadece ilk iki sayfasını çıkarmak istiyorsanız 1-2 yazmanız yeterli. 1 ile 9 arasını çıkarmak istiyorsanız 1-9 yazmanız gerekiyor. Sadece iki sayfa çıkaracaksanız, mesela 1 ve 5. sayfayı çıkarmanız gerekiyor ise 1,5 aralığını belirtmeniz gerekiyor. Ancak ben şu an tek sayfa üzerinden çalıştığım için tüm diyorum. Dışa aktar diyorum. Dışa aktar dedikten sonra karşıma PNG seçtiğim için PNG seçenekleri geliyor. Bunlar ne anlama geliyor onlara bakalım. Çözünürlük. Burada PPI'ler var. Çok düşük PPI'ler. Bunları ihtiyaç duyar mısınız bilmiyorum. Ben hiç duymadım. Ekran orta yüksek. Ekran 72 PPI bizim belirlediğimiz 2551 piksellik bir sonuç elde etmek istiyorsak ekranı seçmemiz gerekiyor.
Ancak burada orta ve yüksek PPI'leri seçtiğimiz zaman da bize daha büyük boyutlu görseller sunacak. Buradan deneyerek öğreneceğiz. Birazdan göstereceğim. Kenar yumuşatmayı değiştirmenizi önermiyorum. Hele ki yazı varsa en iyileştirilen yazım kalabilir. Bunu ellemeyin. Taramalıyı da hiç ellemeyin. Ön izleme modu. Ön izleme modu şu anlama geliyor. Biz eğer burada bir background vermeseydik ve sadece nesnelerin görünmesini istediysek saydam çıkarmamız gerekirdi. Ya da arkasına bir beyaz atarak çıkarabilirdik. Siyah atarak çıkarabilirdik. Ancak şu an bizim zaten bir background'ımız var. O yüzden arka plan rengini hiç ellemiyorum. 72 ppi'yi seçtik ve tamam diyorum. Evet, dosyamızı kaydettik ve buraya geldi. Şimdi 300 dpi olarak kaydedeceğim. Ve aynı seçenekleri seçerek buradan çözünürlüğü 300 ppi yapacağım. Tamam diyorum. Çakışma olduğu için uyarı verdi. Bunu 72 dpi olarak yazalım. Dışarı aktaralım. 300 ppi seçili, tamam diyorum. Şu an kaydediyor. Evet. Şimdi 72 dpi olarak, yani ppi aslında çıkardığımız dosya 2552 piksel. Yani 2551 küsürdü. Onu yuvarlayarak 2552 yapmış. 300 dpi çıkardığımız görsel ise gördüğünüz gibi neredeyse 5 katı. 10.631 piksel. Aradaki fark gördüğünüz gibi. Hangi ölçülerde çalışmak istiyorsanız çalışma yüzeyinizi bu şekilde ayarlarsınız. Ve mesela bir Instagram için bir post hazırlıyorsanız 1920 piksel ya da 1200 piksel olarak çalışma yüzeyini oluşturursunuz ve 72 dpi çıkarırsınız. Eğer 300 dpi çıkarırsanız daha büyük bir ölçü verecek size. Özellikle mesela web tasarımda sitede kullanacağınız bir görseli, mesela şu görselin boyutu 200 piksel diyelim, 198, 200'e yuvarlayalım, 200 piksel. Biz bunu 72 dpi çıkardığımızda bize yine 200 piksel genişliğinde verecek. Ancak 300 dpi çıkardığımız zaman belki de 1000 piksel verecek. 1000 piksel verdiği zaman da web sitede istediğimiz şekilde kullanamayacağız. O yüzden biz her zaman web için çalışıyorsak, dijital bir iş yapıyorsak 72 ppi olarak dışarı aktarmalıyız.
Bir çalışma yüzeyini nasıl aktaracağımızı gösterdim. Şimdi sırada nesneleri tek tek nasıl dışarı aktarabiliriz onu göstereceğim. Dışarı aktarmak istediğimiz nesneyi seçiyoruz. Mesela şu subwoofer'ı tek başına dışarı aktarmak istiyorum. Seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Dışarı aktarmak için topla. Burada tek bir varlık olarak ve birden fazla varlık olarak diye iki seçeneğimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Bunu öğretmek için iki tane nesne seçeceğim. Bu iki nesneyi seçip yine dışa aktarmak için topla dersem ve tek bir varlık olarak dediğim zaman buradaki iki nesneyi tek bir varlıkmış gibi, tek bir nesneymiş gibi algılıyor. Birden fazla varlık olarak dediğim zaman ise her ikisini de gördüğünüz gibi çalışma yüzeyine varlık dışarı aktarma bölümüne alıyor. Şimdi bunları kaldıralım. İkisini seçiyorum ve şu çöp kutusuna tıklıyorum. Tekrar seçip tek bir varlık olarak dışarı aktar dersem gördüğünüz gibi ikisini birlikte bir varlık olarak algılıyor. Buradan taşıma yöntemiyle de aktarma yapabiliriz. Buraya taşıdıktan sonra isim verebiliyoruz. Burada isimlendirdikten sonra alt kısımda ölçek var. Burada birden fazla, aynı anda birden fazla farklı formatta çıkış yapabiliyorsunuz, çıktı alabiliyorsunuz. Bizim şu an ihtiyacımız olan bir tane, tek bir tanesinin üstünden göstereceğim. Ölçeği değiştirmeyin. 2x, 3x çarpan olarak algılar, boyut olarak. Bunu değiştirmenize gerek duymayacağım ama değiştirmeniz gerekmeyecek. Ancak çalıştığınız projeye göre de değişiklik gösterebilir. İhtiyacınız olduğu sürece 4x'te çıkarabilirsiniz. Şu an biz orijinal ölçü üzerinden gideceğiz. Formatımız PNG. Saydam olmasını istiyorsak PNG çıkarabiliriz. Vektör olarak mesela bir video projesinde kullanacaksak bunu PDF olarak çıkarmamız gerekir. Çünkü PDF kullandığımız zaman nesneyi ne kadar büyütürsek büyütelim çözünürlüğü bozulmayacak. Yine JPEG olarak da çıkarabiliyoruz. SVG olarak da web için çıkarabiliriz. Şu an biz PNG seçeceğiz. Ve burada da daha geniş ayarlarda karşınıza çıkabilir. İptal diyorum. Ben buradan dışarı aktaracağım. Dışarı aktar diyorum. Yerini seçelim yine tekrar.
Klasörü seç dedik ve dışarı aktarıldı. Bakalım hemen. Evet, dışarı aktarılan subwoofer. Neden sadece subwoofer çıktı? Çünkü ben burada sadece gördüğünüz gibi subwoofer'ı seçtim. Şimdi her ikisini de dışarı çıkarmak için iki nesneyi de seçiyorum. Dışa aktar diyorum. Gördüğünüz gibi her ikisini de PNG olarak ayrı ayrı dışarı aktardı. Bunların hepsini seçip buraya aktarırsam her birini tek bir varlık olarak algılıyor. Ancak buraya taşırken şunları bir silelim. Buraya taşırken şurada da yazdığı üzere alt tuşuna basılı tutup sürüklersek hepsini tek bir varlık olarak algılar. Ya da şu üçünü gruplayıp aktarırsak yine tek bir varlık olarak alacaktır. Zaten burada gördüğünüz gibi az önce şunu aktarmıştık. Tek bir varlık olarak aldı. Bu zaten gruplanmış bir öğe aslında. İki kere tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi gruplanmış bir öğe. Bu nedenle gruplayarak buraya aktardığımız zaman tek bir varlık olarak algılayacak. Onun yerine eğer gruplamakla uğraşmak istemiyorsanız ya da gruplamak istemiyorsanız tek bir varlık olarak dışarı aktarmak istediğiniz nesneleri seçerek alt tuşuna basılı tutup buraya sürüklemeniz yeterli. Şimdi bir de saydam çıkaralım bunu oradan. Arkasında herhangi bir zemin olmadan PNG dışarı aktar diyoruz. Gördüğünüz gibi tam köşelerden, yani bir zemin olmadan tam köşelerden aldı. Şöyle kontrol edelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir zemin yok. Gömlüyorum. Hiçbir zemin yok gördüğünüz gibi. Az önce nesneleri saydam olarak dışarı çıkarmayı ve sahip olduğu arka plan ile dışarı çıkarmayı öğrendik. Şimdi bir de farz edelim ki bir background'ımız yok. Şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir background'ımız bulunmuyor. Sadece nesnelerimiz var. Böyle durumlarda yine çalışma yüzeyinin ölçülerinde bir çıktı elde etmek istiyor ve arka planın saydam olmasını istemiyorsak yapacağımız şey ya JPEG olarak çıkarmak ya da PNG dışarı aktarma seçeneklerinden bir arka plan vermek. Bunu da öğrenelim hemen. Yine dosya dışa aktar, dışa farklı aktar seçeneklerinden yerimizi seçelim önce nereye kaydedeceğimizi.
Bir klasör oluşturalım. Diyelim ki zeminle. Çalışma yüzeylerini kullan diyoruz. Mesela PNG formatında kaydetmek istiyorsak dışa aktar dedim. Burada arka plan rengini siyah yaparsanız gördüğünüz gibi siyah bir çıkış verecek. Ön izleme modunda görebiliyoruz. Beyaz seçersek de beyaz verecek. Saydam seçersek de gördüğünüz gibi az önce de birkaç dakika önce öğrettiğim şekilde yine saydam çıkaracak. Biz burada mesela beyaz çıkaralım. Şimdi bakalım çıkardığımız dosyaya. Gördüğünüz gibi bu bizim beyaz zeminle çıkardığımız. Bu da bizim saydam olarak çıkardığımız. Şöyle küçültelim bunu da. Burada gördüğünüz gibi kenar payımız var. Burada ise direkt nesnelerin kenarından kesilmiş. Bu saydam olandı. Bu da zeminli olan. JPEG çıkarırken de şuradan JPEG çalışma yüzeylerini kullan ve dışa aktar diyoruz. Dışa aktar dediğimiz zaman karşımıza çıkan seçenekler burada. CMYK, gri tonlama ve RGB renk modellerimiz var. Dijital bir iş yaptığımız için RGB olarak dışarı aktaracağız. CMYK çıkardığımız zaman bazı programları bu görseli aktarırken problem yaşama ihtimalimiz var. Bu nedenle baskı üzerine bir iş yapmıyorsanız RGB renk modelini de çıkarmayı unutmayın. Kalite yine çözünürlükle ilgili. Bunu düşürdüğümüz zaman görselimizin çözünürlüğü de düşmüş olacak. Maksimum çıkaracağız. Bunları kenar yumuşatmayı ve sıkıştırmayı eğer bilmiyorsanız ellemeyin. Çözünürlüğümüz. Evet, az önce de yine PNG derslerinde gösterdiğim gibi ekran için kaydettiğimiz zaman burada çalışma yüzeyimizin ölçüsü 2551'di. Yine bu şekilde çıkmasını istiyorsak, aynı piksel ölçüde çıkmasını istiyorsak ekran olarak kaydedeceğiz. 300 ppi olarak kaydederseniz daha büyük bir çözünürlük verecek size ve kullanımınız, yani kullanma alanınıza göre problem yaşatabilir. Orijinal ölçüde çıkmasını istiyorsanız 72 ppi ama daha kaliteli ve de daha yüksek çözünürlükle çıkmasını istiyorsanız da 300 ppi seçmeniz yeterlidir. Şu an 72 ppi çıkaracağım. Tamam diyorum. Ve işlem tamamlandı. Şimdi bir de 300 ppi çıkaralım, ona da bakalım. Buradan 300 ppi'yi seçiyoruz. Evet, yine aynı dosya hatası. Aynı isimde bir dosya olduğu için böyle bu uyarı verdi.
Bakalım bunlar neymiş? Evet, 72 dpi bu. Bu az önce çıkardığımız PNG görseli. 300 ppi çıkarmıştık. Şunun ismini değiştirerek, yani yine 72 dpi yaparak, aslında ppi yani piksel üzerine çalıştığımız için ppi, eğer baskı formatında çalışsaydık, yani bir milimetre üzerinden CMYK modunda çalışsaydık bu DPI olacaktı. Kaydedelim bunu da. 300 ppi olarak da kaydetti. Bakıyoruz özelliklerine. İkisinin de özelliklerini açalım. Soldaki 72 ppi, sağdaki 300 ppi, aradaki farkları görelim. Ayrıntılar. Biri çalıştığımız çalışma yüzeyinin orijinal boyutu olan 2552 piksel ve 72 dpi. Diğeri ise 10.631 piksel ve 300 dpi. Dosya boyutuna da bakacak olursak yine aradaki farkı görebiliriz. Biri 324 KB iken çok küçük bir boyuttayken diğeri 2.40 MB. Yani siz 2.40 MB'a bir 10.000 piksellik bir görseli web için kullandığınız zaman bundan 100 tane kullandığınızı düşünün. Veri tabanını ve dosyanızı FTP'deki hostinginizdeki deponuzu, kapasitenizi ne kadar küçültecek anlayabilirsiniz. Burada ise onda bir kadar ama ihtiyacımızı karşılayacak çözünürlükte bir görsel var. Bizim ihtiyacımız olan bu. Görselleri, nesneleri dışarı aktarma ayarları bu şekildeydi Illustrator'da. İlerleyen derslerde bir kitapla çalışırken ya da bir projeyle çalışırken nasıl dışarı aktarabiliriz ya da bir video animasyon yaparken nesneleri nasıl After Effects için, Premiere için ayarlayabiliriz? Bunları da öğreneceğiz. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın.